Sakın kitleme Jet'i. Al.
My little pony.
<laughs> Alırım ben de izini.
Pony.
Sen Sage kitleme. Main'im kilitlendi.
Şşş, rahatta kalın. Bırak çocuk seç kitlesin, başka bir şey bilmiyor. Smoke al sen de dördüncü.
Kerem sen smoke at.
Tamam deniyorum bir şeyler.
Selamünaleyküm.
Vuracağım kafasına şimdi, artistik yapıyor şurada ya.
Aman beni duyuyor musun?
Aman sana diyor aman.
Aman.
Ne, ne diyor lan bu?
Duymuyormuş gibi davranıyorum, çaktırmayın.
Aman kanka. Aman beni duyuyor musun güzel kardeşim?
Aha.
Ulan orada smoke atmayacaksın, o karakteri niye aldın?
Sen al dedin gerizekalı.
O karakter smoke at diye al dedi. Atmıyorsun ki.
Sana ne? Al, direkt kitlemeseydin jeti.
İmoyum ben. Gideceğim tabii.
He he.
Var.
Yeter özür dilerim kardeşim, sen söyledim çünkü kusura bakma.
Aha Kazım'ın harita. Hemen hemen kitlemeyin.
Ah dur, kitlemeyin hemen.
Kazım kazanamazsak senin yüzünden Kazım.
Hemen kitlemeyin. Sakin olun. Dereceli girdik.
Sakın kitleme Jet'i. Al.
My little pony.
<laughs> Alırım ben de izini.
Pony.
Sen Sage kitleme. Main'im kilitlendi.
Şşş, rahatta kalın. Bırak çocuk seç kitlesin, başka bir şey bilmiyor.
Tamam ona bir şey demiyoruz.
E ben de Jet'ten başka bir şey bilmiyordum.
Bu like'ye yazık oldu.
Ne yapacağız?
Sen bir şey olmaz, sen oyna.
<laughs>
<laughs> Eee ben ne alacağım?
Kızmayacaksan oynayalım ya.
O zaman ben Yoru deniyorum.
Yoru.
Kerem sen smoke at.
Smoke al sen de dördüncü.
Tamam deniyorum bir şeyler.
Selamünaleyküm.
Vuracağım kafasına şimdi, artistik yapıyor şurada ya.
Bindik bir alamete. İkinci Yoru oynayışım arka. Vururum kafana.
Birden mi fazla? Ne diyorsun sen ya? Hah kör oldum.
Kerem ne yapıyorsun lan?
Oğlum attığı flash bana geldi.
Allah arka. Arka geldi.
Hayırdır lan? Aa arkam gelmiş.
Ne yapıyorsun? Açılası gelmemiş.
Ege.
Kerem adamsın.
Yardır oğlum, yardır oğlum. Kapattım orayı.
Hop lan.
Çok iyi.
Devamı mı var lan buranın?
Orada merdivene gitmene gerek yok çıkarken.
Oğlum bunlar nasıl para oluyor lan? Bunlar poslamadım ama. Gerçi paraları yok.
Rap yapıyor lan burada bir
Paraları yok, paraları yok arkadaşlar. Bak gel, Spectre attım yere. Al onu. Al, ekonomiyi bozma. Bozduk abi.
A'ya smoke atıyorum, orada sansınlar.
Oğlum ne diyor bu vallahi söveceğim.
Lan şorta smoke atma.
Patı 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 patı.
Anlamıyorum ki.
Kerem'miş. Kerem bak.
Oğlum bu arkalı.
Ay ne yaptı o?
Uy.
Helal. Helal. Güzel geldin kardeşim. Bir daha gelme. Like kardeşimin zengin silahı.
Arkaladı. Kazım da beni arkaladı.
Oğlum ne salak adamsınız siz ya.
Doğru konuş şimdi bak.
Oğlum girsenize saydı lan gerizekalı.
Dedim ben Jet'in dışında oynayamıyorum. Dedim. Bari Sage alayım. O da Sage'den başka bilmiyor dedi.
Geldi yakın.
Zing.
Bomba.
My little pony, my little pony, ra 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 ra.
Uy.
Üstün olaylara. Kazım abi.
Oh Kazım abi vur. Kazım da yargı meşin.
Adam vurdu. İşte diyecektim ben. Kahpe. Dedim Sage alayım. Kahpe. Gitti aldı. Ben giriyorum, hakkınızı helal edin. Çekilin la. Ben gidiyorum. Aa. Aa.
Lan short var, short.
Kazım.
Gösterme gösterme.
Koş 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 koş. Çık çık çık.
Uçsun mu, ne yapsın?
Aferin oğlum.
Pek fal.
Gold'daki adama ne yapacağını öğretiyorum ya. Salaklık bende, kusura bakma.
<laughs>
<laughs> Abi ben Gold iki demeyecektim ya.
Harbiden Kazım.
Sana o yüzden bilendi.
Radiant diyecektim direkt.
Sana o yüzden bilendi oğlum.
Ben malım.
Bir düşman kaldı.
Kazım.
Arkama.
Heaven altında.
Ben de atarım ondan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Solda hemen yakın. Ee, orayı kapatırken çıkman lazım senin ya. Ee, yazık kafasına bunun.
Omen beni duyuyor musun?
Omen sana diyor Omen.
Omen.
Ne, ne diyor lan bu?
Duymuyormuş gibi davranıyorum, çaktırmayın.
Omen kanka.
Aman mut aç.
İyi tekini vurdum.
Aman Jet'in mutunu aç.
Ne, ne diyor ki?
Taraf değiştiriliyor.
Bilmiyorum mut açacakmış, o söyleyecekmiş.
Açsın ben söyleyeceğim ona açsın.
Ha ne olmuş?
Omen beni duyuyor musun güzel kardeşim?
Aha.
Ulan o adam smoke atmayacaksın, o karakteri niye aldın?
Sen al dedin gerizekalı.
O karakter smoke at diye al dedi. Atmıyorsun ki.
Sana ne? Al, e, direkt kitlemeseydin jeti.
İmmoyum ben. Gideceğim tabii.
He he.
Yeter özür dilerim kardeşim, sen söylediğim için kusura bakma.
Bu nasıl bir R lan, anlamadım.
Ya arkadaşın hesabı olduğu için rahat sövüyorum ama. Banyer'de pek olmaz da.
Ha boş yapma, oyununu oyna.
Anladım.
Kazım. Bu adam immoysa hepsiyle teke tek savaşır bence. Bize gerek yok.
Ya beni sinirleneceğimi falan sandı herhalde. Hiç sinirlenmeyince R.
Allah bana ana bacı girse ben de ona ana bacı girerdim. Gram da umurumda olmaz. Kazım şimdi izle. Marşalımı çektim.
<laughs> Ben oradan çekilirsem şey olurdu.
Beni böyle şeyler sinirlendiremezler ki. Ruh halime bağlı tamamen.
Allah ben bir gaza gelirim.
Yani
Bana bir söyle.
Duvar koyacağım.
hiç sinirlenmeyeceğim şeye bile sinirlenebilirim yeri gelir.
Var gerek var. Nasıl? Koy, koy sen duvarını koy.
Ama şu an buna sinirlenmedim. Şu an boş çünkü kafam çok boş. Arkada müzik çalıyor.
Oo.
Kerem önünde.
Burayı terk et!
Oldu mu abi?
Burayı terk et!
Ama kardeşim kusura bakma sen söylediğim için özür dilerim. Aman aman.
Oğlum adamın içine oturmuş lan Kerem. Kerem'in lafları adama iğne gibi batmış. <laughs> Öyle adam olacak işte.
Oyun tam ekran.
Ortalığı kışkırtayım mı öyle adam olacaksın diye oyun sonunda.
Yok.
Geliyorum geliyorum.
Kerem.
B main var, gösterme.
Aa, mecburdum.
Neymiş? İmmoymuş. Ay.
Bu mu immoymuş?
Ee, duymadın mı?
Yok, ben o esnada su almaya gittim ya.
Yok, immoyum dedi. Oğlum sana söverken dedi immoyum diye.
Hmm, hiç dinlemedim bile. Madem immosun, gümüş iki adama niye bu kadar laf ediyorsun?
Oğlum, İmmo biri.
Vizyonsuz.
İmmo biri böyle sövmez. İmmolar.
İki kişi giriyor. Ama bu kadar toksik nasıl bu kadar birikiyor bu oyunda, ben anlamıyorum ki. Şimdi şuraya bir de bir smoke.
At hemen geri gel. Duvara koyayım. At.
Hmm, atacağım şimdi sana ben.
Sana demiyor lan. Yazılı.
Yok biliyorum da yani atacağım şimdi ona. Selamünaleyküm beyler, burada adam var mı? Şöylesine geldim işte.
Önündeler. Önündeler Kerem.
Güzel.
Abi savaştayım.
Bir düşman kaldı.
Bir yere ışınlandı artık. Hadi bakalım. Şans oyunu.
Ay canım kefir çekti.
Yerleştirildi.
Ya git ses ver, aferin.
Ha.
Niye ulti açtın ki?
Böyle s**ların egosunu çekmek istemiyorum ben.
Ben immortalım. O zaman niye amına alıyorsun?
Şöyle
Ama şuradan şuradan flash atar mısın?
Sage dur. Sage dur.
At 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 at. Kanka o da attı ama.
Bir koyma artık, yeter ya. Bana mı diyor lan bu?
Bir düşman kaldı.
Helal. Base'in de base'in de bir, bir canı var.
Kerem oynuyorsun bu oyunu.
Deli etmesin beni. Ne yaptığımı gördün ama. Yine aa, gitti bu bir tane bir tane
Aa satamadım lan. Satamıyorum, yere at.
B B B B B.
Ne be lan aya şey.
Aa yüz yirmi beş yedi sağında Kerem. Kaçıyor sola. Ben kaçtı kaçtı.
Haber selamun aleyküm.
Nereye kaçtı lan?
Görmedik.
He.
Yanından geçerken görmedik.
Şimdi spike kuruldu diyecek B'de.
Son otuz saniye.
Evet.
Ayakta kalan son
Ya silah değiştireceğim lan ya. Abi git ben bir yorum moru oynamıyorum.
Abi tek sen
Kanka hiç gösterme, bunlar kurmayacak herhalde. Vallahi kurmadı bunlar. Bakayım.
Oğlum be adam.
Kurmadı.
Tek tabanca.
Ana.
Savunucular kazandı.
Beleşten kazandım.
Bu neydi lan?
Beleş.